Merhaba sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben coregamerx. Bugün sizlerle Resident Evil yedi serimize başlıyoruz ki bu aslında bölümün sonu. Yani sizler sonunda bölümün sonuna bakarken anlayacaksınız. Evet, bir iki mesajla konuştum, bir arkadaşla görüştüm. Devam edelim. Hadi bakalım. Da görüntü bug'ı gibi bir şey oldu sanki az önce. Böyle mavimsi bir şey oluştu az önce. Pardon arkadaşlar, bu arada sizden çok özür dilerim. Mikrofonu birazcık yukarı çıkartmışım. Ses bakımından belki kötü gelmiş olabilir bir iki dakikadır. Şimdi düzelttim mikrofonu. Hatta bakayım O B S'te ama ses geliyormuş programda. Mürettebat, ama bunları okumaya gerek yok ya. Yok, mürettebat kaydıdır. Zart kaydı, zurt kaydı. Evet tabi saklanmış birader. Neyden saklanacak başka? She's not my child. Benim çocuğum değil. Okey. Değilse değildir kardeşim. Ne yapayım yani? Ne yapayım çocuğu ben mi üvey evlat alayım? Açıkçası ben kendime bakamıyorum. Benim için, benim içimde ne? Herkesin içinde. Okey. Dedim mi ben daha kendime bakamıyorum kardeşim. Ne yapayım? Çocuğu alayım mı kendime? Ne bu? Aman bilmem ne bilmem ne.
Settle down, little girl. Settle.
Niye adama küçük kız bilmem ne diyorsun ki? Kocaman kız. Küçük kız değil aslında, ne bileyim.
Are you remembering?
Ya küçücük kızsa dense de hormonlu, baksana abi, böyle küçücük kız mı olur?
Are you?
Hormonlu ya bu kız. Oğlum ayağında bot olan küçük kız mı olur lan? Bot var ya ayağında. Ya ben de dalga mı geçiyorsun birader? Çık ablacım, çık yukarı. Bu arada evet, siz çok takar mısınız bilmiyorum ama benim yaş algım birazcık sıkıntılı bu arada. Yani insanların yaşını falan adam akıllı ölçemiyorum yani gözümden.
Tabii sizin için bunun ne kadar bir önemi var bilmiyorum ama.
What are you talking about?
Ya hadi be, hadi be, seri.
You said!
Hadi seri, seri, hadi. Hadi yürü, hadi yürü, hadi tıraş.
Wait!
Tired of waiting.
Hadi tıraş. Eşya meşya yok mu? Bir şey eşya çıktı. Kimyasal çıktı. Ne çıktı? Mermi çıktı. Aa, mükemmel. Ama tabii ben o silahı nereden bulacağım? Ayrı konu tabii. Zaten hani biliyorum. Haydi. Kardeş merhaba. Kardeş merhaba. Teşekkürler. Görüşürüz. Selametle. Ee, geldik kuru fasulyenin faydalarına. Ben o kutuya nasıl vuracağım güzel kardeşim? Şu kutuya. Sen benimle kafa mı buluyorsun? Yani şöyle bir saçmalık var. Yani kardeşim niye tekme atmıyorsun? Niye kutuyu alıp böyle duvardan duvara vurup kırmıyorsun? İçindeki şeyi almıyorsun? Ee, aç. Çabuk aç. Çabuk kapat. Güzel. Ee, biz geminin birinci katındaymışız. Öyle gözüküyor. Umarım bir yerden save noktası bulurum bu arada. Evet, öteki taraftan kilitlenmiş. Güzel, ikinci kata çıkıyoruz şu an. Üçüncü kat açıldı. Güzel. Ve daha fazla ileri çıksam, yukarı çıksam. Evet, gidilmiyormuş zaten. Kapat bunu, güzel. Etrafa bakıyorum acaba eşya var mı diye de. Ee, merhaba kızım. Nasılsın?
Watch it.
What?
Ne?
Why?
You need to remember, so we can be a family.
Okey.
İzlemesem peki olmaz mı? Boynun dönüyor muydu? Keşke boynun dönse ya. Ben kendi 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 imha ederse hani. Bilemedim. Yani ben oyunun yerinde olsam sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim deyip benim kafamı alırdım, tutardım. Hadi takar montöre kafamı sokardım açıkçası ama neyse. Oyun biraz nezaket, nezaketli davranmış. Be kind, please rewind. Test subject, subject E sıfır sıfır bir.
Alan, you're getting worse.
She must have infected me during the attack.
Ee,
And I'm too far gone anyway.
nasıl yani, bunu şimdi kayıt mı etmişim ben? Ben sapık mıyım birader?
Ah, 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 oh.
Ben niye bunu kaydettim? Ya daha doğrusu bunun kaydını yapan kişi sapık mı?
But it serves me right.
Niye bunu kaydetmiş?
It's my fault she got out.
Yeah, it is your fault. But that doesn't mean I'm gonna let you die.
She didn't attack you.
Elindeki şey kıpkırmızı.
It's part of her infected protocol.
Neye mü şeye müdahale edeceksin?
I can't believe this is happening.
Here. Take it. It has her tissue samples. You find her. You fix this.
Okay, Evie, where are you?
Tamam, bu cephaneyi aldım da bu ne? Özel operasyon bölüğü yönetici alan Drone ve bakıcı Mia Winters. Mia Winters bizimki. Alan Drone de az önceki arkadaş büyük ihtimal. Son raporlar gösteriyor ki eğer Evelyn mevcut konumunda kalırsa karşıt örgütler tarafından yüksek çalınma riskiyle karşı karşıya olacak. Bu yüzden emirleriniz Evelyn'i ikinci bir emre kadar güvende tutmak için Orta Amerika kanadını transfer etmektir. Transfer sırasında aşağıdaki kurallara uyduğunuzdan emin olun. Şüphe çekmemek için her daim Evelyn'i için ailevi koruma gibi davranın. Evelyn'in hayati organlarını tahsis edilmiş olan gen kodeks aracılığıyla kontrol edin. Eğer görev teyitleşme ne? Eğer görev teyitleşme sırasında tehlikeye girerse Evelyn'i bertaraf edin. Çok kolay ya zaten. Gerçi hakkını yemeyeyim. Bir, bir şey kolay ama neyse, şimdi onu söyleyip de tadınızı kaçırmak istemiyorum. O silahımız var. Nice. Güzel güzel. Şunu şuna alacağım. Bir saniye.
Ha, oyundaki televizyonların burası hep çizik olması bu arada. Siz hiç dikkatinizi çektim bilmiyorum ama oyundaki tüm televizyonlar aynı tip ve buraları hep çizik. Neyse. Şey demek istemiyorum. Ben ne yapacağım ki şimdi?
She's close.
Yakınlarda diyor ki. Keşke bir save noktası koysaydım ya güzel kardeşim. Bu bölüm birazcık uzun olacak sanırım.
She's vomiting.
Ee, merhaba.
Damn, I'll have to reset.
How's it going?
She's vomiting. Far more in excess of her body mass.
Oh, great. <laughs> We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. All right. We need to find her, and fast. This is getting out of hand.
Agreed.
Hadi ablacığım bir çıksan buradan. Merhaba canım kardeşim. Nasılsın? Ha, tırman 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 tırman. Ee, damage yedim ama. Allah cezanı vermesin. Lan. Kardeş gelmek ister misin? Bak burası çok eğlenceli. Gel gel gel. Görüşürüz kardeşim. Kendine çok iyi bak. Bay bay. Ben seninle çatışarak hiç uğraşamam. Bir de senin kapını da kapatayım diyecektim. Kapanmış galiba. O da güzel. Kardeş senin şey acını sonlandırayım mı? İster misin ha çocuk adam? Tırrrr falan. Ha? Çocuk adam seni. Ee, kızım ne yapıyorsun? Aç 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 kapıyı aç kapıyı aç.
E, F B I open up. Lan kaç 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 yaratık geldi. Eee ne yapıyorsun? Ben seni dojlayacağım yani illa. Bunu mu istiyorsun? Aa, çok güzel dojladım ya. Öleceğim şimdi. Çık kardeş çık. İnşallah medik tarzı bir şey verirler ya. Gideceğim ben yoksa. Evelyn annecik ölecek bir medkit atsana üstüme. Ay senin ben. Haydi koşa koşa geliyor ya. Gelmesene birader koşa koşa. Ne güzel öldüm ya. Of, hiç tekrar et dene demek istemiyordum ya. Neyse. Kardeşim bu terbiyesizliktir ama ya. Bu terbiyesizliktir, bu köpekliktir ya. Okey. Abi canım yok ya. Bu nasıl kullanılıyordu ya? Ben unuttum ki bunu nasıl kullanıldığını. Ben ne aldım ki az önce? Mermi mi aldım?
Güzel. Bir dakika. Ay. Hadi bakalım. Hiçbir şey yok bunda. Güzel. Bir medkit verseniz hani. Ölür müsünüz? Bir medkit be. Ha güzel, tam bir medkit yapabiliyorum şimdi. Oyun duydu sesi. Ha vallahi nice. O değil, biz bu anılarda mı yaşayacağız devamlı? Şarkılarla yaşıyorum. Benim bir sevdiğim var. Şarkılarla yaşıyorum. Bu araları gördüğümüz yerleri açalım. Bunlar önemliydi galiba. Aç abi.
Are you mad at me, Mommy?
No, Evie, I- I'm not mad.
Hayır be ya.
Wait. What did you call me?
I don't want to live at the lab anymore. I want a house. And I want you to be my mommy.
Okay, Evie. I'll be your mommy. Just, just come back with me. Right now, okay?
E kapıyı buradan mı geldim ben?
Where are you, Evie?
Nereden geldim ya? Ha buradaymış kız.
Evie, wait!
Kızım ne yapıyorsun?
Did you find her?
Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan.
Evet de beni öldürmesinler birazdan.
Those things are everywhere.
I told you so. <coughs>
Are you okay?
You just worry about getting Evelyn back.
Hadi abi. Burada bir bomba kullanılabilir herhalde. Güzel. Benim bir sevdiğim var. Şarkılarla yaşıyorum.
Güzel. Ben şuradan geçeyim abicim. Merhaba Evlenicim. Görüşürüz arkadaşlar. Yer mi Anadolu çocuğu? Yer mi? Yer mi? Hey sizi gidi sizi. Aç kapıyı aç. Nereye gideceğiz? Git üçe git bakalım. İki kere öldü bu Anadolu çocuğu ama neyse. Gerçi ben kaç defa öldüm. Ya kayıt dışı yani bayağı öldüm.
Emergency safety lockdown system has been engaged.
Tamam ablacım aç. Ey maşallah be. Taş taş. O asansörü açmak kolay değil büyük ihtimal. Nasıl çektiyse kolu öyle. Şey kodu diyorum kapıyı. Tamam şunu da bir açalım. Aç arkadaşım. Bomba var güzel. I liked. Bombalar. Allah. Kanka gel sen şöyle. Aa bak burada masa varmış. Hadi gel birazcık yemek yiyelim istersen. Ya da ben senin suratına kapıyı kapatayım. Kardeşim bunu da aç. Bomba var, o da güzel. Buraya gelmeye gerek yoktu zaten de neyse. Buraya birini kilitlemiştim. Neyse tamam burada değilmiş. Kapat kapat. Hay Allah'ım yarabbim ya. Hala bir save noktası bir şey yok ya. Allah kafayı yiyeceğim şimdi.
Neredesin? Neredesin sevdiğim? Kapatsana güzel kardeşim kapıyı. Aşağıdan gidilmeyecek, o belli. E, az önce bu kapı yok muydu burada ya? Evet, aynı yere geldik. Kuru fasulye faydaları. Alan kanka ne yapıyorsun?
How did you get here?
Where's Evie?
Artı bir ya.
She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating.
Well, it's a good thing we're already dying.
Niye yüzüme yüzüme öksürüyorsun birader?
Don't say that.
She trusts you. That little bitch, she never trusted. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie.
Alan, listen.
I didn't mean to call you that.
She's trying to take control.
Evie, I didn't mean, I didn't mean it. I,
You have to fight her.
Okey.
Evelyn, stop! Stop right now!
don't touch me, don't.
Seni ben öldüreceğim büyük ihtimalle. Ya da sen kuruyup kalacaksın. O bizim babanın kuruduğu gibi. İyi, en azından öldürmek zorunda kalmadım. Bitti mi? Hmm, nice. Ya bunu mu hatırlamam lazımdı? Aa, devam ediyoruz galiba, güzel. Ah. Neyse, en azından silahımız var hala. Niye buna vuramıyoruz? Vursak ya. Eşyalar yok bu arada. Evet. Merhaba. Dostlarım, buraya hatırladınız mı? Hani demiştim, hani ellerimiz kirli, niye ellerimiz kirli kardeşim demiştim. Sonra hani hatırladım demiştim. İşte aynı sahneyi bir daha yaşıyoruz. Kirli eller.
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have.
Tamam.
All I can say is that if you get this, stay away. Forget that you ever knew me.
Bu videonun sanki devamı yoktu ya.
Have a good life.
Teşekkürler. Teşekkürler. Şunu kırsan ya bizim çocuk bir daha gelmese buraya. Böyle bir işkence çekmesek. Ben arkama bakmak istemiyorum. Merhaba kardeşim.
We'll be together forever.
Okey olalım, ne olacak? Nasıl video? Videoya girdik, videoya. Sonsuza dek birlikte olacağız deyip niye bizi öldürmeye çalışıyorsun? Evet. Ya senin sonsuza dek birlikte olma anlayışın ölüm mü? Evet, teşekkür ederim. Peki bunu bir şey diyeceğim. Bu nerede bu kamera? Nerede bu kayıt yapan şey? E, nasıl çektik biz bunun kaydını? Nereden geldi bunun kaydı? Nereden geldi bunun teybi? Ya ben dalga mı geçiyorsun oyun? Bunun hiç mantıklı bir açıklaması yok.
Now do you remember?
Yes, Evelyn.
Hayır, hatırlamıyorum.
I remember.
Sen kimsin?
Can we be a family like before?
No, baby.
Olur yani, ne olsun.
We can't be a family.
Niye lan?
We were never a family. We will never be a family.
Then I don't need you anymore.
Keko. Ne öğreniyorsun küçük kıza? Hem kek hem keko. İkisi de var. Tamam, o zaman bölümü burada bitirelim. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.